Arkadaşlar merhaba. Meva, sen de merhaba der misin arkadaşlara?
Merhaba.
Burası Meva'nın oyun odası.
Evet.
Biz bugün odasında oynayacağız Meva'nın. Ne oynayalım kızım?
Yemek yapalım.
Yemek yapalım. Tamam o zaman çık oradan. Biz kızımla yemek yapalım şimdi. İstersen sandalyeni alabilirsin orada.
Tamam.
Ne yemeği yapacaksın bakayım bana?
Maşa.
Mısır.
Evet.
Tamam.
İyi soyamamışlar. Mısır soyalım.
Hmm. Koydun mu mısırı?
Evet, içinde.
Yıkadın mı mısırı peki?
Ah.
Yıkamadan mı koydun?
Zaten pişmiyor ya.
Hmm.
Hiç takılı değil.
Hmm, tamam.
Ama bu musluğun açığı değil. Bu tam açıyor.
Evet. Kendisi açılıyor değil mi?
Çünkü bak burada yok. Hiçbir yerlerde.
Evet. Evet.
Tavuklar.
Kabukları da mı var?
Evet.
Soymadın mı onları?
Bunu da soyacağız.
Evet.
Suyu doyamıyor ya. Şimdi düzenleyelim. Tamam. Oturalım işte. Olsun.
Tamam mı? Oldu mu?
Evet, şimdi tavuklarını atalım.
Tamam tamam. Hadi pişir artık. Acıktım ben.
Tamam. Tamam. Pişiyor.
Pişiyor mu?
Evet.
Hmm. Çabuk pişsin. Acıktım.
Tamam. Ben onu değiştireyim. Abi. Ne çok şeymiş bu ya. Çarp bayağı.
Şimdi açalım. Karıştıralım.
Masanı hazırladın mı sen? Nerede yiyeceğiz yemeği?
Nerede yiyeceğiz?
Masan nerede?
Orada.
Masanı hazırlasana. Hani tabakların yok, kaşığın yok.
Tamam. Tabaklarım var.
Var mı?
Evet.
Hazırlamamışsın ama masayı.
Hı? İki tane tabak lazım.
Evet.
Hemen şunları koyalım. Bunlar daha büyük çünkü.
Bunlar daha büyük değil mi?
Evet.
Ama sen bir tane mısır yaptın.
İkincisi de yapacağım.
Yapacak mısın?
Evet. O pişirince böyle.
Hmm, tamam.
Bardak.
Bardak?
İki tane var bardağımız.
Evet.
Daha başka bir şey var mı?
Başka bir şey var mı?
Aa, ekmek.
Ben pasta yemek istiyorum bir de.
Tamam. O zaman iki tane gider. Pastayı pişirmeyeceğiz.
Evet. Pasta hazır.
Evet. Zaten böyle oluyor. Bu benekli pasta. Bak. Benek.
Evet. Kakaolu pastaymış.
Çay.
Evet, çay da istiyorum.
Kahve istiyor musun?
Yok, ben çay içeceğim şimdi.
Meyve istiyor musun?
Yok, istemiyorum şimdi. Onları sonra yeriz.
Evet. Çay.
Pişmedi mi yemekler daha?
Aa, pişiyordu. Oldu. Şunu da yerine koyayım.
Pişmiş mi?
Cam tabağı. Çok sıcak he.
Öyle elin yanar.
Yanmaz benim elim.
Yanmaz mı?
Hı hı.
Hı, öyle tut, elin yanmasın.
Buradan alabilir misin?
Evet.
Bu da şununcu maşa. Aa, bir tane de şeymiş var.
Evet.
Bu ancak böyle olabiliyor. Değil mi? Çünkü bu büyük.
Evet. Ama senin mısırın daha büyük.
Hı?
Senin mısırın daha büyük ama.
Pişiyor bak. Tamam. Aa, bardakları doymadık.
Evet, bardakları da koy. Çayları onunla mı içeceğiz ama?
Evet.
Ben fincan istiyorum.
Hangi fincan? Bunlardan.
Evet.
Tamam. O zaman bunu değiştirelim.
Evet, onu değiştir.
Çünkü hangi fincanda? Bundan mı? Bunlardan mı?
Onlardan.
Bu.
Evet, mor olsun benimki.
Tamam. Aa, önce çıkartalım.
Aa, evet. Hep döktün yemeği.
<laughs> Mısır daha pişmedi ki. Daha açmadık ocağı. Yanmaz elim benim. Hı? Şimdi şu bardak. Hoppa. Şuradan çeker. Çeker. Bir tane yeter mi size?
Yeter.
Tamam. Şimdi kendimi koyayım. Kendime bu fincandan işte.
Sen onunla mı içeceksin?
Evet. Sonra onu içeceğim sen de.
Ben de yeter biraz. Ben de şuradan çok pişmem. Şimdi taşıklar. Taşık hazır.
Hazır mı?
Evet. Kaşıklar buradaymış. O zaman buradan alalım. Bir tanesi.
Orada yukarıda da var kaşıkların kızım.
Nerede?
O sepetin içinde var bak.
Tamam. Bak bunlardan. Yeter mi? Bir tane
Kaç kişiyiz biz?
İki.
Evet.
Almamamız.
Hadi ben çok acıktım.
Tamam.
Çabuk.
Tamam pişti bu da.
Pişti mi?
Küçüğün olsun. Ama şimdi büyük, benimki pembe. Şimdi açık pembe.
Hmm.
Ben küçük yerim.
Sen küçük mü yiyeceksin?
Evet. Ben çünkü o daha fazla yemem.
Tamam. Tamam. Yiyelim mi o zaman?
Evet.
Artık yiyebilir miyiz?
Evet.
Otur o zaman. Getir sandalyeni de. Otur yiyelim.
Tamam. Hadi o zaman yiyelim.
O zaman yiyelim.
Bunlar şahitler için.
Evet.
Kullanabiliyoruz. Hadi sen de.
Evet. Benim tabağımı ver.
Al kaşığını da.
Kaşıkla yiyebileceğiz mi onu?
Evet.
Bunu elle yesek daha iyi değil mi?
Çok sıcak ama.
Sıcak mı?
Elle bak.
Oo, çok sıcakmış. Biraz soğumasını mı beklesem acaba?
Hayır.
Sıcak mı yiyeyim?
Evet. Çünkü sıcak yesin hastalığın geçer. Ya hadi.
Tamam.
Başlamıştı tamam.
Çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Pastadan ye.
Evet, mısırım bitsin. Pastamı da yiyeceğim. Birer tane daha tabak getir istersen. Pastalarımızı tabağa koyalım.
Evet.
Burada tabaklar varmış. Hangisinden istiyor?
Mor olsun.
Aynı mı?
Evet.
Al. Ben de değiştireyim be.
Tamam. Kendine almadı.
Ben de değiştireyim be. Çok çirkin. Hadi. Koy.
Pastamı koyar mısın tabağa?
Tamam. Ama bölmemiş lazım bıçak.
Hı?
Bıçak bölmemiş lazım. Yoksa bir daha bir tane dışarı deliyse, aşağı deliyse ona da kalsın.
Hı. Evet, ablaya da kalsın değil mi?
Evet. Ama biraz çok sert.
Çıkartamadım mı? Yardım edeyim mi?
Evet. Çatal düşün. Çatalı.
Al bakalım.
Elini dikkat et he. Sen yaparsan elin düşürür.
Hmm.
Büyükler ancak yapabilir.
Evet. Evet. Küçükler bıçakla oynamaz değil mi?
Evet. Böyle bilelim. Bu da anne taş.
Aferin.
Aşağıda topuk.
Tamam.
Ama boş olacak.
Tabağıma koy.
Ha?
Benim tabağıma da koy pasta.
Ama boş olacak. Anladın mı? Taşımıyor.
Tamam, evet.
Renkliyi de koyalım.
Koy bakalım tabağıma.
Koydum.
Kızım pastayı koysana öyle.
Ama aşağıda olmaz.
Masaya kalır.
He?
Ona başka alırız o zaman.
Pasta yapalım hadi.
Hı hı. Pasta yaparız ondan sonra.
Bu da benim de aşağıya vereceğim onu.
Yiyebilir miyim pastamı?
Ama maşalım bitmemiş bir şey ben.
Mısırım bitti.
Aşağıda tabak verelim.
Asya şimdi yok ki, o gelince onu koyarız.
Hayır, önce koyacağız.
Hı.
Masayı hazırlayalım şimdi, öyle olsun. Hadi. Hangi tabak seviyor Asya abla?
Aşağı.
Bilmem hangisini ister.
O zaman şöyle bakalım. Hangisi beğenmezse onu değiştiririz.
Koy sen yeşile koy o zaman.
Hemen de pembeye çevir o.
Pembe mi sever?
Evet. Bakalım.
Artık yiyebilir miyim pastamı?
Dur. Ben de başlıyorum. Hoppa. Bunu ben böyle vereyim.
Evet.
Açalım burada.
Evet.
Benim de bıçağım bitti. O zaman
Artık yiyebiliriz.
çatal.
Evet, çatal mı yok?
Ama iki tane çatalım var. Bir o cebette var, bir onda var.
Evet. Evet.
Bayağı bir sağlam. Aa, iki tane bir şey almış oldu değil mi?
Evet.
Ama bu çatal, çatal şurada. Bu hangisi benim olsun? Şöyle.
Bilmem hangisini istiyorsun?
Hadi sen söyleyeceğim. Hangisi işte?
E sen hangisini istiyorsan al kızım. Sen hangisini beğeniyorsun?
Ben
Sen maviyi mi beğendin?
bunu.
Tamam. Hadi artık yiyelim.
Kim? Evet.
Yiyelim artık pastamızı. Hmm. Hmm. Çok güzelmiş. Çok güzel yapmışsın pastayı. Sen yaptın değil mi bunu?
Evet.
Çok güzel olmuş. Bana da verir misin tarifini?
Tamam. Tarifi bu. Hem bu tarif oluyor. Tamam. Tamam. Ama ben de bakayım.
Çayımı da içeyim. Nereye gitti?
Tarif. Aşağıda tarif verir. Hangisini, hangisi iş. Şu bu tutacak. Bu da benim de. Şimdi başı toplayalım.
Tamam, topla bakalım hadi.
Aa, bir şey de yiyelim.
Onu da sonra yiyelim. Ben doydum. Sen şimdi masayı topla.
O zaman birer birer yiyelim. Azıcık azıcık yiyelim. Azıcık ye hadi.
Hadi sen şimdi masayı topla. Onu da sonra yapar yeriz karnımız acıkınca. Tamam.
Onu azıcık azıcık böleceğim, onu yiyeceğim.
Hadi topla bakalım masayı.
Böyle. Şu kadar azıcık var ki onları yiyeceğim.
Aa da bir tane bıçağı sürmüş gelecek.
Ama masayı topla, böyle olmaz.
Evet. Tamam. Onu biz de açtık. Aa, çayımı şişmedik.
Ben içtim çayımı.
Ben içmedim ama. Ay şimdi tardıramayalım. Ay şimdi tardıramayalım. Bunu tardıralım.
Tamam. Evet. Abla gelince yer.
Evet. Hangisini yiyorsun? Yaşıyoruz. Ayşe'nin çayını da verelim. Pembe bizim de bir değil mi?
Evet.
Pembe çünkü. Bunu da sonra şöyle yapalım.
Eline sağlık. Çok güzel olmuşlar.
Ben yaptım çünkü.
<laughs> Sen yaptın, evet.
Bıçağı da yanına koyalım. Bıçakla. Çatalı. Çatal burada değil mi? Çatal.
Fark etmez kızım, koy.
Bunu böyle koyalım çünkü düşüyor. Bıçağı olur. Tamam. Tamam. Daha var mı?
Başka?
Mısır.
Mısır.
Ve buraya koyduğumuz üzere bunu buraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Tamam mısırmış. Hayır.
Tamam, topladın mı?
Bunları da evet.
Aferin. Hadi bismillah arkadaşlara bay bay diyelim.
Evet.
Görüşmek üzere arkadaşlar de.
Görüşmek üzere. Bye bye.
Bay bay. Arkadaşlar bugünlük bu kadar bizden. Kanalımıza abone olursanız seviniriz.
Evet.
Hoşça kalın.
Bye bye.